Toprağıma. Sensiz geçen zamanı belli yaşamamışım. Sensizlik bir kuyuymuş, onu aşamamışım.
Sonunda bir yol buldum geçerek gözlerinden. İşte yeni bir dünya peygamber sözlerinden.
Evet.
Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm.
Sözlerinden.
Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm.
Bize ne yapsın ölüm.
Tebrik ediyorum gerçekten.
Rahmetli Erdem abi, Cahit abi, Rasim abi, ondan sonra bunların
Görüştünüz değil mi?
tabii Ankara'da Mavera dergisi çıkarırlardı. Biz de öğlen arasında okuldan çıktığımızda falan müsait olduğumuzda Mavera dergisine giderdik. Rasim abi Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalışırdı. Cahit abi sürekli orada olurdu. Erdem Beyazıt daha bir ağır, vakur bir şekilde orada durur. Diğer Hicret'in yazarı Akif abi, Akif İnan bir böyle A pozisyonunda cigarasını tüttürür, oturur kenarda.
İnan.
Onların edebiyat geleneği, yedi güzel adamdan işte dördü beşi. Onlardan biz epey istifade ettik.
Feyzal'ım.
Benim hepsinin en az bir iki tane kitabı, imzalı kitabı var bende.
İmzalı, hatta siz getirdiniz ilk baskılar. Mesela Cahit Zarifoğlu'nu merak ediyorum. O her farklı kesimler onu çok seviyor.
Çok, çok kibar bir insandı ya. Çok. Aciz.
Avrupa'yı ilk otostopla gezen İslamcı diye biliyorum.
Evet, öyle. Onun Yaşamak diye bir günlüğü var. Onu okumak lazım.
Onun yaşamı.
Yaşamak. Ya, kitabın adı Yaşamak. O günlüğü var. Hatıratını yazmış. Askerliğini Sarıkamış'ta yapmış. Çok gönül adamıydı.
Genç yaşta değil mi vefat etti?
Çok genç yaşta göçtü.
Evet.
Allah rahmet eylesin. İsmimin son harfleri, ismimin ilk harfleri beni anlatır der.
Evet. Doğru.
Arif, Cahit, Zarifoğlu, aciz. Bir insan kendini aciz diye biliyorsa zaten tanımını yapmıştır.
Bir de onun meşhur bir sözü var ya, birçok sözü zaten çok güzeldi ya, dünyayı çok önemsedik.
Hiç.
Halbuki ekip biçip şöyle bir gidecektik. Ama çok önemsedik diyor.
Öyle. Çok çok güzel, evet.
Siz MGV Başkanlığı da yaptınız.
Tabii.
Yani öğrenciliğinizde liderlik özelliği var ve çizgi hiç değişmedi.
Burada öyle. Estağfurullah.
Tebrik ediyoruz şu ana kadar.
Eksik olmayın. Burada üstelik talebeliğimizde tabii MGV'nin evlerinde kaldık.
Doğru.
Buraya gelince öğretmen olduktan sonra tayinim Eskişehir'e çıktı. Buraya geldim. Burada yani burada dedim Talas. Talas'ta bundan 22 yıl önce Milli Gençlik Vakfı Şube Başkanım Talas'ın. Sonra il başkanlığı o dediler. Oraya geçtik. Sonra 94 seçimlerinde bu nedenle biraz da siyaset gibi oldu. Siyasileştim gibi oldu. Belediyeci oldum ama asıl ondan değil.
Asıl ben Memduh Başkanımız o zaman il başkanıydı. Memduh abi ben belediyeci olayım demişim. Neden demiş. O kendisi geçen gün anlatıyor hanımefendisiyle birlikte. Ben kabuğuma sığmıyorum. Ben hızımı alamıyorum. Benim projelerim var. Belediyeci olmam lazım demişim. Sonra da KASKİ Genel Müdürlüğü'nde şube müdürlüğü, daire başkanlığı, genel müdür yardımcılığı ve en sonunda son 2 yıl genel müdürlük yaptım. Mehmet Özhaseki başkanımızla beraber 99'da Büyükşehir Belediyesi'ne genel sekreter olarak başladım. O gün bugündür Büyükşehir'le irtibatlıyız. Bir de.
Şimdi Talas MGV Başkanı hiç bu ilçe belediye başkanı olacağız aklınıza gelir miydi?
Yok. Öyle bir derdimiz yoktu. Benim hiç olmadı zaten de. Yani hayali böyle bir yerimiz yoktu ya. Beni ağlatma şimdi dur. Çok duygulandım sen söyleyince. Ders çalışacak yeri yoktu öğrencilerin. Biz MGV'yi buranın arka sokağında bir dükkan açtığımızda yemek yemeyen, yemeği olmayan öğrencilere bodrum katta öğle yemeği vermeye çalışıyorduk. Hayır sahiplerinden para toplayaraktan, cebimizden vererekten Ramazan'da iftar vermeye çalışıyorduk. O zamanlar yine işi siyasete getirmiş olmayayım da kurban derilerimizi kendimizden çalıyorduk. Kaçırıyorduk. Kendi kurban derimizi kendimizden kaçırıyorduk. Çünkü kurban derisi toplamak yasak deniyordu. Hemen alıp atıyorlardı içeri. Birkaç dostumuzun kurban derilerini alıp bodruma saklıyorduk. Ertesi gün hava kararınca veya gece bir derici bulup satacağız. Yani böyle iğrenç zamanlar da geçti. Ama şükür Allah'a burası çok güzel oldu. Burada siz hangi kitapları bulunduruyorsunuz denilebilir dün çünkü burada bir görüntü oldu öyle bir.
Hem tasnif hem bağış olayı da konuşabiliriz.
Yani öyle de tabii bir kere buranın 8.000, 7.500, 8.000 kitabını Kültür Bakanlığı hediye etti. Teşekkür ediyoruz onlara. Şöyle bir şeysi oldu, gelişmesi. Meryem Ana Kilisesi Büyükşehir Belediye'miz tarafından sağ olsun belediye başkanımız en son açılışını yaptırdı. Memduh Başkanımız. Açılışında Kültür Bakan Yardımcısı ile Kütüphaneler Genel Müdürü gelince ben Kütüphaneler Genel Müdürünü rica ettim. Bizim kütüphane olarak düşündüğümüz binayı buraya gelince inşaat da olsa adam bayıldı. Ve dedi ki biz buranın tefrişatına da destek olalım, kitaplarını da bana yık. Helal olsun dedim. Bazı ilçeler dedi bize bina verin diyoruz. Bize kayıtsız kalıyorlar. Halbuki siz binayı hazırlamışsınız biz demeden. Böylelikle onu Büyük Kültür Bakanlığı'nın çok faydası oldu buraya.
Bir de bağışlar olabiliyor mu efendim?
Bağış bekliyoruz. Şundan dolayı ben fazla kitap doldurmak istemiyorum buraya. Yani belediyeden parasıyla almak istemedik. Sebebi şu, bizim akademisyen hocalarımız, profesörlerimiz çok büyük sayıda kitaplığı olanlar var. Kitaplar, adamın işi kitap. Onlardan bağış yapmak isteyenlerin çok sayıda sözünü almıştık. Onlar kitaplarını alacağız, tasnif edeceğiz ve kapı girişine de işte filan profesör, doktor şu kadar kitap bağışladı diyeceğiz. Ondan sonra burada tasnifte nerede, hangi rafta bulunması gerekiyorsa onu yapacağız. Böyle bir bağışta bekliyoruz. Bağış beklememiz acizlikten, kitabı alamamazlıktan değil. Evlerdeki kitli durumda ya da koruma adına evlerde fazla istifade edilmeyen kitapları gençlerimizin istifadesine sunmak adına.
Şimdi ben hani haberlerde, yani siz haber gönderiyorsunuz. Mesela ilk bağışı Taner Bey yaptı galiba, değil mi? Yani ilk, onu hatırlıyorum ben.
Evet, ilk şey geldi, Taner Bey buraya. Ondan sonra elim boş gelmedi diyeyim dedi. O anda bir kitap hediye etti ama daha sonra sağ olsun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yayınlarından meclis tutanaklarını bize gönderdi. Sonra bir şey
İstiklal Mahkemeleri
diyelim ki bir İstiklar Mahkemelerinin tutanaklarını bir dizi veyahut da bir seri diyelim Necip Fazıl'ın eserini gönderdi.
lazım.
Türkiye'nin, daha doğrusu dünyanın ilk astronomi kitabını Kültür Bakanlığı yayınlarından hazırlanmış, onu Mehmet Özhaseki Bey hediye etti. Gelenler eli boş gelmiyor maşallah.
Herkes eli dolu geliyor.
Herkes eli dolu geliyor. Biz de istifade ediyoruz.
Birçok konu var soracağımız ama ben yine kitaptan birkaç daha konu soralım. Ondan sonra diğer
Hem de şu Türkiye'de tayyarcı da konuşalım istersen. Sen sorduktan sonra.
bölüm çok abi. Başkanım vakit var.
Konu çok, konu çok.
Var var, vakit var.
Efendim, ilk aldığınız kitap kendi harçlığınızı.
Kendi harçlığımla aldığım ilk kitap, öğrenciyken kendisi meslek lisesi olduğu için biz sıra yapar öğrenciler. Öğretmenler yapar, öğrenciler de onun yardımcılığını yapar. Döner sermayede öğrenci hakkı diye, öğrenci payı diye bir harçlık verilir öğrencilere. Biz demirciyiz, kaynakçıyız ya. Bize para verdiler. 125 lira. Bisiklete bindim, parayı alır almaz elimi yüzümü yıkamadan atölyeden çıkıyoruz elimin yağıyla. Ondan sonra bisiklete atladım, doğru Küçükapı'da bir kütüphane vardı, kitapçı vardı. Oraya gittim. 125 liralık kitap ver bana dedim.
Hepsini.
Hepsine. Ondan sonra o da bana En temel eserlerden biri olan Riyazü's Salihin'i çıkardı. 3 ciltlik. 3 ciltlik Riyazü's Salihin temel hadis kitaplarımızdan birisi. Hadis külliyatının özeti. Onu hala saklarım. O gün almışım 1979'da.
Hala duruyor mu?
Tabii.
Metiner, onu görmek isteriz. Evdeki o meşhur kütüphanede onu görmüştük ama demek ki o çekim yeterli olmamış.
Tabii tabii. Evet.
Duruyor. İlk kitabınız.
1900 tabii tabii duruyor.
Oo.
Ondan sonra Riyazü's Salihin çok sayıda baskısı ve çok prestij baskıları yapıldı.
Doğru. Doğru.
Ama onun yeri ayrı.
Ya çok merak ettim.
Ayrı diyorsun.
Biz oradaysa orayı görelim bir.
Onu çekelim. Efendim bu kitap okuma merakı. Mesela ben de çok severim. Eskiden kese kağıtları, gazeteler olurdu.
Evet.
Ben yırtardım. Oradan mı merak geldi ben?
Doğru doğru.
Sizde nasıl oldu?
Aynen, aynen öyle. Biraz annem okumayı çok sever. Ondan sonra belki oradandır. Dedem çok Kur'an-ı Kerim okurdu evin içinde. Onun, evde çok bir kitap, kütüphane bir şey yoktu ama nasılsa ben Allah'a şükrediyorum. Bir Allah vergisi, bir okuma. Hakikaten annem yalnız okuyamadığını çok söylerdi. Yani okumak isteyip de okuyamadığını çok söylerdi. İlkokul 3. sınıftan ayrılmış. Ne bulursa okurdu sizin söylediğiniz gibi. Ama benim de hayatıma yön veren öğretmenlerimiz oldu. Mesela ilkokulda, ortaokulda öğretmenler, lisedeki öğretmenimiz, daha önce anlatmıştım. Lisede Endüstri Meslek Lisesi'nde edebiyat 3. sınıf bir ders. Ama edebiyat öğretmenimiz girer sınıfa, öğrenci ayağa kalkar. Hepsi genç adamlar. Ondan sonra ne der öğretmen? Buyurun oturun der. Ama bizim öğretmen, hani bir sevgilin vardı 7-8 sene önce, dün yolda rastladım, sevindi beni. Öğrenci ayakta dinliyor.
O Ahmet Muhittin arası değil mi?
Tabii ondan sonra Ahmet Muhib'in değildi ama aklıma gelmedi şimdi. Sonra bir başka derste gelir. Nokta noktam bir başlar ondan sonra. Bir başka derste gelir. Kara dutum, çatal karam çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem. Şimdi öğrenci ayakta bekliyor. Öğretmen otur demeden önce edebiyat öğretmeni bir şiir patlatıyor.
Şiirle başlar. Bedri Rami'den okumuş hemen.
Evet. Ondan sonra ağaç isem dalımsın salkım saçak, petek isem balımsın oğlum, günahımsın, vebalimsin, dilim ercan, dizim ercan, dişim ercan, yoluna bir can koydum. Gökte ararken yerde buldum, daha nem olacaksın bir tanem. Gülen ayvam, ağlayan narımsın, kadınım, kısrağım, karımsın. Şimdi bu şiiri duyan öğrenci ne yapar abi? Uçar. Edebiyat dersine odaklanmaz mı?
Buyurun gençler, iyi dersler. Ondan sonra derse başlarız.
Ne güzel. Vay be.
Çok güzel.
Öyle de bir yönlendirenler hayatımızda çok önemli.
Önemli bu.
Edebiyata yönlendirenler. Ama kitap okuma şekli, üniversite öğrenciliğimiz sırasında da dediğim gibi bizim Milli Gençlik Vakfı kökenli evlerde her hafta bir kitabın mütalasını yapardık kendi aramızda. Herkes o kitabı okuyacak ve o kitapla alakalı herkes şeyini söyleyecek. Öğrenciliğimde okuduğum kitaplar beni birdenbire öğretmenlikten genel müdürlüğe götürdü 4 senede.
Vay be.
Tabii kitap, ben belediyeciliğe başladım da benim yanımda çalıştıklarım ya da eski belediyeciler, benim babam yaşında adamlar vardı. Ben onların başına amir oldum. Nasıl oluyor?
Kitap.
Okuyarak. Geçen gün bir üniversite hocalarıyla yapay zekayı ve akıllı şehirleri konuştuk. Sağ olsun hocam, Derviş hocam, profesör, bilgisayarcı ve yapay zeka konusunda 30 yıl önce yapay zeka Türkiye'de konuşulmazken İngiltere'de bunun aylarca kursunu almış.
Evet.
Akademisyen. Burada kendisinden istifade ediliyor çok şükür. Biz de etmeye çalışıyoruz. Akıllı şehirler konusunda da ona müracaat ediyoruz. Hocam bir şeyler anlatıyor. Ben dedim ki hocam şunu mu demek istiyorsunuz? Arabada kitabım vardı, getirttim. Bir yabancı yazarın John Mayer mi? İyi akort edilmiş şehirler. İyi akort edilmiş şehirler. Mozart'ın akort makalesinden hareket ederek o adı vermiş yazar. Dünyada en önemli şehirlerin en önemli özelliklerini öne çıkaran bir kitap. Onu okuyordum. 300 sayfalık falan bir kitap. 150. sayfalarındayım. İyi akort edilmiş şehirler kitabın adı. Çizmişim bazı yerleri. Akıllı şehirler bahsine gelince de tam oradaydım. Ertesi günde de hocayla buluştuk mu? Hocam şunu mu demek istiyorsun önüne koyunca hoca çok mutlu oldu sağ olsun. Belki de şaşırdı. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Türkiye'de bir şey yapacağım diye oturup çok fazla dünya bir şeyler yapıyor. Onları paylaşmak bile, takip etmek bile güzel. Takip etmek bile güzel. Yani demek istediğim bazı şehirlerin bazı özelliklerinden istifade ederek çok daha güzel yerlere gör. Ne dedim? Beni şube müdürlüğünden, klasik bir öğretmenlikten genel müdürlüğe, oradan da belediye başkanlığına getiren konu benim çok okumam.
Ben çok etkilendim. O kadar emekle ilk paranızla dairenizi bile yağ silmeden gidip kitap almanız. Bizim bir programımız var.
Evet.
İlk elinize geçen parayla ne alırdınız diye sorduğumuzda son yıllarda ne çıkıyor biliyor musunuz efendim?
Eğer istediğim gibi bir şey olursa cep telefonu alırım çıkıyor. Yani yoksa ikinci aldığım parayla birleştirir alırım çıkıyor.
Öyle tabii.
Son dönemde ona gitti ama yani evet aynen öyleydi.
Bir arada kontur alınıyordu. <laughs>
Yani bu kitap alan vallahi eğer duyarsam ilk maaşımla ya da ilk elime geçen parayla herhalde o da çok anlamlı olacak sizin bu anıdan sonra.
Eksi ya.
Evet Metin
Yalnız o kitabı ben Uğur Bey not alırsanız akord edilmiş şehirlerin başkan bana hediye ediyor.
onu etmez ama diğeri Riyazu Salihin çok özel.
Yenisini alalım. Altını çizdik de not aldı.
Yenisi efendim. Yenisi bekliyorum efendim.
İyi akort edilmiş şehirler kitabı borcumuz var arkadaşlar.
Peki efendim.
Siz geçen gün gerçekten benimle evlenir misin diyeceğim, benimle çalışır mısın? Ya o kitabı okudum, ya çok duygulandım. Bir de Türkiye'de tayyarecilik başkanım. Şöyle ben tutuyum.
Evet.
Müthiş bir uçak merakı var. Hep hayıflanırım. Kayseri bir Seattle olabilirdi. Uçak fabrikası olabilirdi ama bir de bunu yazan bir serüven bu kitabı sizden öyküsünü dinleyelim.
Doğru. Doğru. Evet efendim, Türkiye'de Tayyarecilik kitabı Yapı Kredi yayınlarından yayınlanmış, ya basılmış, yayınlanmış ama mevcudu yok. Biz onu bir şekilde çoğalttık. Şimdi bu kitabın özelliği şu. Bu kitap 1945'te yazılan bir kitap. Ya ne demek? İkinci Dünya Savaşı'nın bittiği yıllarda yazılmış. Peki bu kitap neyi anlatıyor? Türkiye'de tayyarecilik. Tayyare biliyorsunuz uçak demek. Uçak. Ama burada 1910 ile 1924 yılları arasındaki ki Türkiye'nin en büyük Birinci Dünya Savaşı da dahil olmak üzere Balkan Savaşları, İkinci İnönü, Birinci İnönü Savaşı'nın da Kurtuluş Savaşı'nın içinde olduğu bir devri anlatan bir kitap. Havacılık sektöründeki havacılık silahlarının, hava silahlarının bir savaş üzerindeki savaştaki etkilerini, önemini, ehemmiyetini görüyor. O günkü devlet, ondan sonra devletler, o zamanlar uçaklar, tayyareler yani İtalya'da ve Almanya'da var. Almanya'dan ve İtalya'dan alınan uçaklarla birçok şehit veriyoruz. Çünkü onu kullanmak için pilotaj hatası yapmayacak pilotlar yetişmesi de onların vereceği derslerle alakalı. Ama yani bu ülke buraya kolay gelmedi. Burada çok sayıda kendi uçağımızı kendimiz yapmamız diye rahmetli Avni Okar 1962'de vefat etti. Kendisi de bir tayyarecidir. Onun kitabı bu ama bir destan. Bugün İHA'ları, SİHA'ları yapıyorsak bu adamın o günkü hayalini gerçekleştiriyoruz. Almanya'dan bir uçak alınıyor. Size ufacık bir yer okuyayım.
Lütfen, lütfen.
Lütfen buyurun.
Müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Burada Kendisini saygıyla anıyorum. Selam ve saygılarımı arz ediyorum. Önceki dönem Kayseri Erciyes Üniversitesi Rektörümüz Mehmet Şahin Bey'den geçti bu kitap bana. O anlatırken o kendi nezih lisanı ile yoksulluk ama dedi çaresizliği anlayabiliyor musunuz Mustafa Bey dedi. Şurayı da okumuştu. Ben de burada okuyayım. O zaman Konya Tayyare İstasyonu makalenin adı. Konya'ya bir tayyaremiz bir şekilde gitmek zorunda kalıyor ama bir bakım yapılması lazım. O zamanki tayyarelerin de kanatları ahşaptan, kanatının üstüne bez sarılıyor. Onun tamirini, şimdi tamiri yapılması gerekiyor. Konya'da demirci, bakırcı dükkanlarından istifade ediliyor. Malzemenin mukavemeti yani dayanımı nazarı itibarı alınmadan yaptırılan bazı parçalar bu tayyarelerde kullanıldı diyor. Nereden bilsin uçaktaki dayanımı adam? Ama asıl şu. Fakat o zamanki tayyarelerin hepsi ahşap olduğundan kanatlar ve gövde üzerine katlanacak bez ve bilhassa bu bezler üzerine tıla edilecek, sürülecek, sıvanacak emayit denilen maddeyi, yani vernik gibi bir madde bulmak, hatta benzerini dahi tedarik etmek imkanı olmamıştır. Konya manifaturacıları manifaturacı mağazalarından tedarik edilen lalettayn bezlerle gövde ve kanatları kapamak mümkün olmuş. Fakat emayite benzer bir madde olmadığından cila veya vernik bütün havacılar ve hatta bu işe aklı erebilen Konya muhiti dahi emayit icadına girişmişlerdir. Netice itibariyle mevad-ı iptidaiyenin yani ham maddenin bulunmaması yüzünden patates kabuklarından ve sığır ayaklarından jelatin çıkarılmış, hani sakatatın içinde olur ya jelatin, ve kısmen de ele geçen muhtelif boyaları karıştırmak suretiyle yapılan bir terkip ile cila elde edilmiştir. Yokluğu ve çaresizliği görüyor musunuz? Konya'daki bütün manifaturacılar bir araya geliyor. Kaliteli kumaş yok. Lalettayn bezlerden, kumaşlardan ancak bir uçağın gövdesini sarabilecek kadar kumaş çıkıyor. Bugünü gelmemiz çoktan gerekliydi. Kayseri'deki en son kitabın en son bölümü de zaten Kayseri'deki tayyare fabrikasının yapılışıyla alakalı bahis.
Doğru. Onu anlatmış.
Kayseri Tayyare Fabrikası onu anlatıyor.
Evet, çok doğru.
Ve bu kitabı zaten geçen günkü kitapta fotokopiyle çoğaltmışsınız.
Gözleri, evet.
Bu da çok anlamlı.
Evet.
Bu da bulunmayan bir kitap.
Doğru.
Bunu da elde etmişsiniz.
Bu da benim.
Çünkü kitap kaybolunca bu kültür de kaybolacak. Bu anılar da kaybolacak ki Allah razı olsun yaşayan ve kuşaklara devredilen ve buradaki genç kardeşlerimiz baktığında da Türkiye Cumhuriyeti Akif'in dediği gibi nereden bulacaktın eldeki yurdu diyor.
Tabii, tabii. Evet.
Herkes uyusaydı, yatsaydı maalesef öyle.
Cevdet Kudret Aksel. Müsaade eder misiniz bir giriş yapayım?
Buyurun lütfen, ne demek?
Cevdet Kudret Aksel önemli bir yazar. Edebiyat sözlüğü falan kitapları da var. Bu adamcağız Türk ilk öğretmenlik görevine Kayseri Lisesi'nde başlıyor. Kayseri Lisesi'nde başladığında demek ki yazarlık istidadı, yani yeteneği de var ki not tutuyor. 1937'li galiba yıllarda öğretmenlik yapıyor. Havada Bulut Yok diye bir kitap yazıyor. O gün Kayseri Lisesi'nin ve Kayseri eşrafının sosyolojik durumunu çok iyi anlatan bir kitap. O gençlik yıllarında mezun ettiği kız öğrencilerden birisine tutuluyor, gönlü kayıyor. Ama mezun olmasını bekliyor. Mezun olurken olduğunda diploma töreninden sonra İhsan kızcağızın ismi, Kayseri'de eskiden İhsan ismi çoktu bayanlarda. İhsan benimle evlenir misin diyecekken telaşlanıyor. İhsan benimle çalışır mısın diyor. İhsan benimle çalışır mısın diyor. Kızcağızın çok kafası karışıyor. Beklemediği bir teklif. Ama bir süre sonra Ankara'dan ailesini getiriyor. Cevdet Kudret Aksel. Sonra istetiyorlar, evleniyorlar. Mutlu ama mücadele dolu bir nezih bir hayat var. Ondan sonra o kitabı da geçen hafta hem Metiner'e, Sayın Metiner'e hem Ömer Faruk Bey'e armağan etmiştim. Biraz önceki İhsan benimle çalışır mısın kitabı da yine fotokopiyle çoğalttığımız, mevcudu olmadığı için bir kitap. Evet.
Ama gerçekten onu da bir gün konuşalım diyorum.
Şunu merak ettim efendim. Yani bunlar hep bilinmeyen kitaplar. Nasıl buluyorsunuz?
Cevabı kısa bir aradan sonra vereceğiz izninizle.
<laughs> Tamam peki.
Sevgili seyirciler, çok kısa bir ara, birkaç dakikalık, birazdan geliyoruz.